Günaydın, BİST 100 endeksi dünkü işlemlerde 9806, 10.378 bandında hareket ederek %8,72 kayıp ile 9860 puandan günü tamamladı. İşlem hacmi 171 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Sanayi endeksi %7,83, bankacılık endeksi %9,88 kayıp yaşadı. Dünkü işlemlerde puan bazlı endeksi en çok baskılayan hisseler arasında Akbank, BİMAŞ, Türk Hava Yolları yer aldı. BİST 100 endeksinde güne satıcılı yönde başlanmasını beklemekteyiz. Dünkü işlemlerde günü yaklaşık %9 değer kaybı ile tamamlayan endekste, 9800 desteği yakınlarından başlayan tepki alımlarının 9900 ve üzerinde güç kazanması beklenebilir. Bu seviye üzerinde 10.000 psikolojik eşiği izlenecek olup ardından 10.315 direnci gündeme gelebilir. Olası geri çekilmelerde ise 200 günlük ağırlıklı ortalamanın karşılık geldiği 9820 desteği takip edilebilir. Endekste orta vadeli önemli bir destek olarak izlediğimiz 9820 aşağısında satış baskısının artarak 9600 ve 9500 desteklerine kadar devam etmesi beklenebilir. Yurt içinde dün siyasi gelişmelerin etkisiyle dolar kuru 41,52 seviyesine tırmandı. Türkiye'nin 5 yıllık CDS risk primi son 5 ayın zirvesini test etti. Bloomberg'in haberine göre bankalar tarafından 8-9 milyar döviz satışı gerçekleştirildi. Kurdaki bu sıçrama Merkez Bankası patikası tahminlerini de etkiledi. JP Morgan yıl sonu enflasyon beklentisini %29,5'e, yıl sonu faiz tahminini de %35'e yükseltti. Financial Times'ın haberine göre Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Türkiye'den silah şirketleri, Avrupa Birliği'nin kendi ülkeleri Brüksel ile savunma ve güvenlik anlaşmaları imzalamadığı sürece 150 milyar euroluk savunma fonunun dışında tutulacak. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed'in faiz oranı kararı gündemdeydi. Fed beklentilere paralel olarak faiz oranlarını sabit bıraktı. Bu sabah Asya piyasalarında Çin Merkez Bankası en düşük kredi faiz oranını %3,10 seviyesinde sabit bırakma kararı aldı. Çin piyasaları kararın ardından negatif yönde hareket ediyor. Bugün küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde cari hesap ve haftalık işsizlik başvuruları, Almanya'da üfe verileri, İngiltere'de işgücü istatistikleri ve Merkez Bankası faiz oranı kararı, yurt içinde ise yurt dışı üfe, işgücü istatistikleri ve merkezi yönetim borç stoğu takip edilecek. Bugün için hisse önerimiz bulunmamaktadır. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.